Tabi Budva'ya geldiğinizde görmeniz gereken yerlerden biri de Trzino. Budva'da harika bir plaj olan bir köy burası. Konaklama, yeme, içme çok pahalı, bilginiz olsun. Bir diğer görmeniz gereken yer de Petrovac. Burası Budva ve Bar arasında bulunan bir sahil kasabası. Budva'ya on yedi kilometre uzaklıkta. Tarihi Roma dönemine dayanıyor. altı yüz metre uzunluğunda harika bir plajı var. Burada gitmeniz, görmeniz gereken başka plajlar da var. Mesela Slovenska plajı. bin altı yüz metre uzunluğundaki plaj boyunca oteller bulunuyor ve yeni inşaatlar da hemen göze batıyor. Mogren plajı, Mogren Burnu ile Avala Otel arasında Spas Tepesi'nin uçurumunun altında yer alıyor. Aman dikkatli olun, uçurumdan taş düşebiliyormuş. Bölgede yüzebileceğiniz diğer plajlar da şunlar: Jazz plajı, Budva Old Town Beach, Beçici plajı, Kamenovo plajı, Maestral Otel'in koyu, Beach Maestral diye biliniyor, Queen's Beach, Miloçer plajı, burası King's Beach diye biliniyor. Sveti Stefan Adası'nın plajında yüzebilirsiniz yine. Sveti Nikola Adası plajları var, az önce söylemiştim. Petrovac plajı, Lučice plajı, Buljarica plajı burada yüzebileceğiniz diğer plajlar.